Şimdi yine L sonsuzun tamlığını gösterelim. Yine aynı mantık kullanılacak L sonsuzun tamlığında da. L sonsuz dizi uzayı, sınırlı dizilerin uzayı, e, reel ya da kompleks fark etmez. E, aynı şekilde gösterilir çünkü tamlığı. L sonsuzdan bir dizi aldığımda her bir dizi olan terimlerden oluşuyor. Dolayısıyla burada bir sütun dizisi var. Yani e, x bir bir, x bir iki, x bir m gibi devam eden sütun dizileri var burada. Dolayısıyla her bir terimi aslında bir dizi. Nasıl dizi? Sınırlı bir dizi. Şimdi X M'i L sonsuzun bir elemanı olarak aldım. Cauchy dizisi olarak aldım. Bunun yakınsak olduğunu göstereceğim. Cauchy dizisi olması ne demek? Ee, L sonsuz metriğine göre dizinin e, terimleri arasındaki fark gittikçe istediğimiz kadar küçülüyor uygun bir epsilon seçimiyle. Fakat dizinin terimleri arasındaki farkın küçük kalması bu her bir ifadenin mutlak değeri supremumdan daha küçük olduğu için sütun dizisinin, oluşan sütun dizisinin de aynı zamanda bir e, Cauchy dizisi olduğunu göstermiş oluyor. Fakat sütun dizisi, işte şu dizi, e, sayı dizisidir. Reel sayı ya da kompleks sayı. E, dolayısıyla bu dizi Cauchy dizisi ise bu dizi yakınsak. E, şimdi her bir sabit J için kısı J'ye yakınsadığını düşünelim. R'de ya da komplekste mutlak değer metriğine göre yakınsak bu e, dizi. Bu yakınsadığı sayıya da kısı J diyelim. Şimdi göstermemiz gereken şey bu kısı J'lerden oluşan, terimleri kısı J'lerden oluşan elemana X dersek iddia ediyoruz ki X hem L sonsuzun elemanıdır hem de başta, başlangıçta aldığımız dizi X'e yakınsaktır. Böylece L sonsuzdan Cauchy dizisinin e, L sonsuzun bir elemanına yakınsak olduğunu göstermiş olacağız. Şimdi L sonsuza giderken e, şu iki ifadesinde limit alırsak burası e, kısı M dizisi, kısı J M dizisi, kısı J'ye yakınsadığı için burası kısı J olacaktır. Şu ifade. Dolayısıyla bu eşitsizliği göreceğiz. Kısı M, kısı J M ile kısı J arasındaki farkın epsilondan küçük kaldığını göreceğiz. Şimdi X M'in her bir e, X M'in e, kendisi L sonsuzun bir elemanı. Her bir terim, X e, dizinin her bir terimi L sonsuzun bir elemanı. Dolayısıyla X M de L sonsuzun bir elemanı olduğundan bu e, sınırlıdır. Sınırlı olduğu için bunu bir K sayısından küçük kalacak ama e, M'inci terime karşılık geldiği için onu belirtelim. K M'den küçük kalıyor diyelim M'inci terime. X M dizisinin M'inci teriminin elemanı X M. E, bu dizi L sonsuzun bir elemanıdır. Dolayısıyla sınırlıdır. K M'den küçük kalıyor diyelim ona da. Şimdi bizim X'in terimlerine bakarsak bir tane J için bakalım. Kısı J'ye, e, kısı J M, X M'in e, J'inci terimini ekliyoruz ve çıkarıyoruz. Bu ifade yukarıda gördüğümüz iki yıldız eşitsizliğinden epsilondan küçük. Burası K M'den küçük. J'ye bağlı olmayan sabit bir sayı. Dolayısıyla kısa J terimlerinin her birisini bu sayıdan küçük tutabiliriz her J için. Demek ki X'in e, terimlerinin her biri bu sayıdan küçük. Yani X e, sınırlı bir dizi olmuş oluyor. L sonsuzun bir elemanı olmuş oluyor. Bunu göstermiş olduk. Şimdi iki yıldızdaki ifadede her e, J için bunu yapabileceğimizden supremumları da epsilondan küçük kalacaktır. Bu da X M dizisinin X'e supremum metrine göre yakınsaması anlamına geleceğinden L sonsuz e, gerçekten tam bir uzay oldu. Aldığımız Cauchy dizisi L sonsuz içinde yakınsak oldu çünkü. Şimdi C yakınsak dizileri gösteriyordu. Ee, yakınsak dizi uzayı. Kompleks terimini de alabiliriz yine. Reel terimini de alabiliriz. Aynı mantık çalışıyor çünkü. Göstereceğiz ki e, C tamdır. Fakat yakınsak her dizi sınırlı olacağı için e, yakınsak dizi uzayı L sonsuzun alt kümesidir. Dolayısıyla daha önce bir teoremimiz vardı. Diyordu ki bir e, tam bir uzayın bir alt uzayının da tam olması için gerek yeter koşul o, o uzayın L, X içinde kapalı olmasıdır. Üst uzay içerisinde kapalı olmasıdır diyordu. Dolayısıyla C'nin L sonsuz içerisinde kapalı olduğunu gösterirsek, C'nin L sonsuz tam olduğu için, C'de kapalı olduğu için C'nin o teoreme göre kapalı olduğunu söylemiş olacağız. Bir kümenin kapalı olduğunu göstermenin yollarından biri de kapanışının kendisine eşit olduğunu göstermekti. C'nin kapanışının C olduğunu gösterirsek yeter. Her zaman bir küme kapanışının alt kümesi olduğu için C'nin kapanışından aldığımız bir elemanın C'ye düştüğünü göstersek yeter. Yani kapsamanın diğer yönünü göstersek yeter.
Şimdi C'nin kapanışından bir elemanı seçelim. Tabii ki C'nin kapanışından aldığımız için bu aslında L sonsuzun bir elemanı. Yani bir dizi ve sınırlı bir dizi üstelik seçmiş olduk. X aslında sınırlı bir diziyi gösteriyor. <clears throat> Şimdi daha önce şöyle bir e, teorem vermiştik. Eğer metrik uzayda kapanıştan bir eleman alıyorsak o elemana yakınsayan bir dizi vardır diye. O zaman bizim de e, C, C içerisinde X'en C'nin elemanı olmak üzere her n için X'en C'nin elemanı, yani terimleri C'nin elemanı olan bir e, dizi bulmuş oluruz. E, X'e yakınsayan kapanıştan aldığımız için. X'nin e, J'inci teriminde kısı J ile e, üzerine de n sembolünü koyarak göstereceğiz. E, birinci terimi kısı bir n, ikinci terimi kısı iki n gibi. Xn C'nin bir dizisi, yani yakınsak bir dizi, onu biliyoruz. Yakınsak bir dizi olduğu için e, şimdi Xn X olacak şekilde Xn C içinde bir dizi var. Her bir n için bir dizi var. E, o zaman epsilon pozitif sayısı verildiğinde öyle bir n var ki n'den sonraki dizinin terimleri için ve her j için kısı Jn, kısı J'ye, e, o da işte xn ile x arasındaki uzaklık supremum olduğu için supremumdan daha küçük, o da epsilon bölü üçten daha küçük olacak şekilde n sayısı vardır. Şimdi x'in x'e yakınsaması bu demek çünkü. X'en x'e yakınsıyor. O zaman xn ile x arasındaki uzaklık supremum metriğine göre epsilon bölü üçten küçük. Ama e, her j için bu böyle. O zaman bu e, ifade de epsilon bölü üçten küçüktür. Böyle bir n sayısı vardır. Özellikle xn için de bu sağlanır. Xn de c'nin elemanı olduğundan bu dizinin e, terimleri yakınsak bir dizi oluşturur. Böylece de Cauchy dizisidir. Yakınsak her dizi Cauchy dizisi olduğu için.
X'nin terimlerinin Cauchy dizisi olmasını kullanarak epsilon bölü üçe karşılık uygun bir n buluruz. Ee, şey, n bir buluruz. N birden sonraki J ve K'lar için e, Xn dizisinin J'inci terimiyle K'ncı terimi arasındaki fark epsilon bölü üçten küçük kalır. Bu da Xn dizisinin C'de olması ve e, C'de olduğu için de yakınsak olmasından kaynaklanan bir ifade. O zaman şimdi üçgen eşitsizliğinden N birden sonraki J ve K'lar için kısı J ile kısı K arasındaki farka baktığımızda e, kısı J, kısı N, bu büyük N olacak burası. Büyük N'i ekledik çıkarttık. Kısı J büyük N ekledik çıkarttık. Üçgen eşitsizliği uyguladık. Şurada da e, kısı K N'i ekledik çıkarttık. Dolayısıyla üçgen eşitsizliğinden bu sağ tarafı elde etmiş olduk. Şimdi şuraya bakarsak burası e, buradan dolayı epsilon bölü üçten küçük. Nereden sonraki n'ler içindi bu? Büyük n ve sonrası n'ler içindi. Dolayısıyla biz büyük n'den de daha büyük bir n bir seçtiğimizi varsayalım. Büyük n'den sonraki n'ler için bunu yazıyoruz. Öyle düşünelim. Büyük n için e, bu eşitsizliğimiz vardı. Burası da epsilon bölü üçten küçüktü. Şey, ikinci terim de epsilon bölü üçten küçük. Buradaki ifade büyük n için de geçerli olduğundan, şu eşitsizlik büyük n için de geçerli olduğundan, buradaki ifade de epsilon bölü üçten küçük. Dolayısıyla üç tane epsilonun toplamını, yani epsilondan küçük kaldı sağ taraftaki ifade. Dolayısıyla kısı J ile kısı K arasındaki fark da epsilondan küçük kalmış oldu. Bu da bize kısı J dizisinin yakınsak olduğunu gösteriyor. Çünkü e, Cauchy dizisidir. Cauchy dizisi olduğuna göre yakınsaktır. O halde yakınsak olduğu için X C'nin elemanıdır. Kapanıştan aldığımız keyfi bir eleman C'nin elemanı olduğu için C'nin kapanışı C'ye eşittir. Dolayısıyla C L sonsuz içerisinde kapalıdır. Bu da L sonsuz tam olduğu için kapalı her alt uzayı da tam olacaktır. Daha önceki teoremden.
Şimdi L P uzayının tamlığına bakalım. L P uzayının tanımını biliyoruz. İşte toplam e, P'in mutlak değerlerin P'inci kuvvetinin e, toplamının bir bölü P'inci kuvveti sonlu olacak o seri. Sonlu olacaktı. L P öyleydi. Yine dizi uzayından oluşuyordu. L P'nin elemanı olan bir dizi şöyle olsun. Kısı bir M, yani m'inci terimini, e, e, dizinin m'inci terimini, e, o da bir dizi olacak. Şöyle ifade edelim. Burada olduğu gibi ifade edelim. X N dediğimiz dizi m'inci terimi böyle olmak üzere n'inci terimi, herhangi bir n'inci terimi Cauchy dizisi olarak verilsin. Şimdi bu dizinin de L P içerisinde yakınsak olduğunu göstereceğiz. Cauchy dizisi olduğu için epsilon pozitif sayısına karşılık dizinin kuyruk kısmı belli bir yerden sonraki terimleri arasındaki e, uzaklık epsilondan küçük kalacak. Ama uzaklık L P üzerindeki metriğe göre, o da bu demek. L P üzerindeki metriğe göre yazarsak ve dizinin terimlerine göre yazarsak bu ifade bu e, toplamın epsilondan küçük kalacağı anlamına gelir. Fakat toplamı oluşturan her bir terim toplamdan daha küçüktür. Hatta bu e, sonsuz toplam ya, belli bir n sayısına kadar da toplamdan daha küçüktür. Pozitif terimli oldukları için aynı zamanda. Dolayısıyla e, her tarafın p'inci kuvvetini alarak e, şuradaki p'leri de sonra e, kök, p'inci dereceden kök alarak buradaki ifadenin epsilondan küçük olduğunu söyleyebiliriz. N'den sonraki n ve m'ler için. Dolayısıyla başlangıçta ele aldığımız dizinin e, her birisi de, her bir terimi de diziydi. Yine bir sütun dizisi var. Şöyle. Bu sütun dizisi yukarıdaki ifadeye göre epsilondan küçük kalacağına göre belli bir yerden sonra terimleri bir Cauchy dizisi. Üstelik e, R'nin ya da C'nin bir Cauchy dizisi. Reel sayı terimle alıyorsak R'nin, kompleks sayı terimle alıyorsak C'nin bir Cauchy dizisi. Dolayısıyla e, bu dizi R tam olduğu için ya da C tam olduğu için yakınsak olacaktır. Diyelim ki X C'ye yakınsıyor. M sonsuza giderken. X diye bu yakınsadığı dizinin terimlerini alalım. Yeni bir dizi oluşturalım. Kısı bir, kısı iki diye. İşte X'in L P'de olduğunu göstereceğiz. X e, başlangıçta aldığımız dizinin de X'e yakınsak olduğunu göstereceğiz.
Şimdi üçüncü eşitsizliğe bakarsak, üçüncü eşitsizliği sonlu toplam içinde P'inci kuvvetini alsak, burada sonsuz toplam var. Sonlu toplam daha küçük kalacaktır. J birden K'ya kadar <clears throat> her K için üstelik şu ifade, bu eşitsizlik sağlanacak. Epsilon bölü P'den küçük kalacaktır burası. Her K için üç nolu eşitsizlikten. N'den sonraki M'ler için e, n sonsuza giderken limit alırsak limit toplamın içerisine girecek. E, ve e, kısı üzeri n dizisinin de kısı, kısı j üzeri n dizisinin de kısı j'ye yakınsadığını biliyoruz. Burası kısı j'ye yakınsayacak. Dolayısıyla n'den sonraki m'ler için bu toplam epsilon p'den, epsilon üzeri p'den küçük kalacak. En sonsuza giderken limit aldık. Limiti içeriye attık çünkü toplamsallık özelliği var limitin ve mutlak değerin içerisine girebilir. Limit sürekli fonksiyonlarda içeriye girer. Peki, dolayısıyla bu eşitsizliği elde ettik. Her n'den sonraki m'ler için, her k için bu eşitsizlik doğru olduğundan bu toplam k sonsuza giderken limit alırsak bu toplam j eşit birden sonsuza bu ifadelerin p'inci kuvveti epsilon bölü p'den küçük kalır. Böylece e, xn eksi x ifadesinin D P metrine göre e, epsilondan küçük kaldığını, aralarındaki uzaklığın epsilondan küçük kaldığını gördük. Başka bir deyişle xm eksi x ifadesi dizisi L P'nin bir elemanı oldu. Minkowski eşitsizliği kullanılarak buraya bakarız. Çok zor olmasa gerektir. Minkowski eşitsizliğini kullanarak xm x elemanı da xm artı x eksi xm olarak yazarsak xm e, zaten L P'nin elemanı, x eksi xm L P'nin elemanı, toplamın L P'nin elemanı olacağını bu eşitsizliğe bakarak e, Minkowski eşitsizliğine bakarak söylememiz mümkün. Yani L P uzayı toplamaya göre kapalı Minkowski eşitsizliği yardımıyla. Bunu görsek yeter. O da çok zor olmasa gerektir. Oraya bakmıyorum ben. Peki o zaman beş ifadesinden X M ile X, X arasındaki uzaklığın e, P'inci kuvveti e, epsilondan küçük oldu. Bu aynı zamanda X M dizisinin X'e yakınsak olduğunu gösteriyor. Demek ki L P'deki bir Cauchy dizisinin yakınsak olduğunu, L P içerisinde yakınsak olduğunu görmüş olduk. L P'deki bir elemana yakınsadığını gördük. Bu da L P'nin tam olduğu anlamına geliyor.
Şimdi A B kapalı aralığında sürekli reel değerli, sürekli ve reel değerli fonksiyonların uzayı C A B olsun. C A B uzayının üzerindeki metrik maksimum metriğiydi. Çünkü sürekli her fonksiyon kapalı sınırlı aralıkta bir en büyük bir en küçük değerine ulaşıyordu. Yani bir maksimum değerine ulaşıyordu. Dolayısıyla bunlar e, bu metrik iyi tanımlıydı. Onu söylemiştik. Şimdi e, C A B uzayının da tam olduğunu söyleyeceğiz. Yine bir Cauchy dizisi alalım. Tabii bundaki her bir terim nedir? Fonksiyondur. Üstelik sürekli bir fonksiyondur. Peki o zaman epsilon pozitif sayısına karşılık e, dizinin belli bir yerden sonraki terimler arasındaki uzaklık maksimum metrine göre epsilondan küçük kalacaktır. Her t eleman j için onların maksimumu, onlar üzerinden maksimum aldık. Fonksiyonlarda xm fonksiyonunda t'nin görüntüsü eksi xm fonksiyonunda t'nin görüntüsünün e, farklarının işte mutlak değerini aldık. Şimdi e, sabit bir t sıfır alalım J'den, bir tane seçelim. E, bunun için de bu t sıfır için de e, bu maksimumsa daha küçüktür mutlak değer. O da epsilondan küçüktür. N'den sonraki n ve m için. O zaman x bir t sıfır, x iki t sıfır biçiminde oluşan dizi, yani e, bu reel sayı dizisi artık Cauchy dizisi olur. Ama reel sayılar tamdı. Dolayısıyla bu dizinin yakınsadığı bir sayı vardır. Ona da x t sıfır diyelim. Böylece her t eleman j için, yani A B kapalı aralığından aldığımız her elemana karşılık bir tek reel sayı getirdik. Yani bir fonksiyon tanımladık. Ve bu reel sayıya işte xt dedik. T'ye karşılık gelen reel sayı. Bir fonksiyon karşılık geldi. Şimdi göstereceğiz ki bu, bu fonksiyona x diyelim. Bu fonksiyon A B kapalı aralığı üzerinde süreklidir. Üstelik bizim en başta aldığımız Cauchy dizisi bu fonksiyona yakınsaktır. Şimdi altı eşitsizliğinde n sonsuza giderken limit alırsak e, x m t x t'ye yakınsadığı için burası x t olacaktır. Maksimum x t. E, maksimum x m t eksi x t olacaktır. Bu da epsilondan küçük kalacaktır. O halde her t eleman j için e, epsilon pozitif sayısı aldığımızda x m t ile x t arasındaki uzaklık epsilondan küçük kalıyor.
O zaman X M T dizisi X T'ye düzgün yakınsıyor. T'den bağımsız olarak yakınsıyor. Fakat şöyle bir e, analizin şöyle meşhur bir teoremi vardır. Sürekli fonksiyonların düzgün yakınsaklık limitleri de süreklidir. Yani X M'ler sürekli fonksiyonlar. X fonksiyonuna düzgün yakınsıyor. O zaman X de süreklidir. Bu problem dokuzda verilmiş. Bunu ödev olarak bırakabiliriz. Sürekli fonksiyonların düzgün yakınsaklık limitleri de süreklidir. Analizin bilinen e, bir teoremi. O zaman e, sürekli olan bir fonksiyona, burası zaten maksimumlarının küçük olduğunu söylemiş oluyor. O zaman x'in C A B'de olduğunu ve X M'in x'e yakınsadığını, yani Cauchy dizisinin de yakınsak olduğunu göstermiş olduk. Düzgün yakınsaklık e, A B kapalı aralığında sürekli olan her fonksiyon aynı zamanda düzgün süreklidir. Bu da yine analizin bilinen meşhur teoremlerinden birisidir. Bizim analiz kitabımızda da var zaten. Burada diyor ki bazen bu C A B üzerindeki metriğe aslında düzgün yakınsaklığı da belirttiği için düzgün metrik, uniform metrik adı da verilir deniyor.